söyleyeceksin bugünle ilgili olarak çok üzgünüz ve çok öfkeliyiz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafından günlerdir barış için, emek, demokrasi buluşması için Türkiye'ye gelenler Ankara'da trengarın önünde buluştu. Binlerce insan büyük bir coşkuyla şarkılarını, türkülerini söyleyerek halaylarını çekerken iki tane büyük patlama oldu daha yürüyüş başlamadan. Ve onlarca arkadaşımız yaralandı. Birçok arkadaşımız hayatını kaybetti. Şu an bir kriz masası oluşturduk ve bunları tespit ediyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum ki kendi saltanatını, sarayın saltanatı korumak için, bunu sürdürmek için aylardır bu ülkede kardeş kanı döktürenler, onlarca insanımızın yüzlerce insanımızı katledenler bu ülkeye tes bizlerin teslim olmayacağını bilsinler. Biz bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Işçiler, emekçiler, kamu çalışanları, emekçi halklar bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Hani de dedi ya geçenlerde cumhurbaşkanı biz bu ülkeyi birkaç çapulcuya teslim etmeyeceğiz diye. Biz milyonlarca çapulcuyuz eğer öyle söylemek istiyorlarsa. ve bu ülkenin gerçek sahipleri biziz ve bu ülkeyi onlara teslim etmeyeceğiz. Saray yenilecek. Bu ülkede yaşayan işçiler, emekçiler haklar kazanacak.